Özel bir önemi var. Şimdi doğa yasaları diğerlerinden farklı kılan şey, doğa yasaları evrenin daha o ilk başlangıcında hemen ortaya çıkan, ilk başlangıcında olduğu gibi bugün de olan, e, şu anda burada olduğu gibi uzayın herhangi bir yıldızında da aynı şekilde geçerli olan yasalar. Şimdi bu doğa yasalarının tasarımı da birkaç şekilde gösterilebilir. Bunlardan birincisi matematiksel verilerle de gösterilebilir. Mesela e, güçlü nükleer kuvvet veyahut da çekim gücü.
Evet.
Mesela çekim gücü diyelim ki bundan çok daha kuvvetli olsaydı evrenin başlangıcında her şey kara deliklere dönüşür. Eğer çok daha gevşek olsaydı canlılığı mümkün kılacak, atomlar oluşturacak o gezegenler, yıldızlar oluşmazdı. Yani çekim gücünün de bir e, şiddeti de tam tasarımlanmış. Bu nerede? Bir doğa yasası. Çünkü evrenin en başlangıcında şu anda dünya olduğu gibi başka yerde de geçerli. Şimdi bunun tasarımı bir matematiksel olarak ifade ediliyor ama diğer bir tanesi de belki bir sanatçının ön sezileri gibi bir yaklaşımla bakabiliriz. Bu da şöyledir: evrenin başlangıcında o doğa yasaları var olduğu için şu anda var olan her şey de aslında e, bu doğa yasalarıyla alakalı. Yani evrenin başlangıcında aslında o doğa yasalarındaki potansiyelde şu anda var olan her şey e, gizli. Mesela şöyle diyelim. Diyelim ki bir Bach'ın e, müzik yapıtı, Sezen Aksu'nun bir şarkısı. Baştan o da potansiyel olarak var. Yani üzerimizdeki bu gömlek de nasıl derimiz baştan potansiyel olarak varsa üzerimizdeki bu gömlek de potansiyel olarak baştan var. Yani sadece kulağımız değil, cep telefonu da başlangıçta potansiyel olarak var. O da yasaların içinde içkin olarak duruyor, potansiyel olarak yaratılmış.
Belki keşfi daha sonra yapılıyor.
Evet. Burada işte ben de tam ona benzer bir terminoloji kullanmıştım. Yani tasarımı da belki burada ikiye ayırabiliriz bir kısım. Şimdi bir yaratıcı tasarımcı Allah oluyor.
Evet.
Başlangıçta tabii bazı şeyleri doğrudan yaratarak, bazı şeyleri de evrenin başlangıcındaki o potansiyelde yaratarak.
Yasalar halinde, evet.
Ama sanatçılar, terziler, e, mühendisler de keşfedici tasarımcılar. Eğer ki bu gözle tabii evrene bakarsak, yani de aslında Allah'ın varlığının delillerini her yerde gören bir bakışa da ulaşabilir. Sadece yani kuşların ötüşüne baktığımız zaman değil, herhangi bir şarkıcının şarkısına baktığımız zaman da bir tasarımı görebiliriz. O şarkı başta potansiyel olarak yaratıldığı içindir ki vardır orada ve dinleniyordur. Cep telefonu da insan kulağı kadar tanrısaldır. Çünkü potansiyel olarak vardır. İnsan gömleği de bir yerde e, insan derisi kadar tanrısaldır. Çünkü onların hepsini yaratan doğa yasaları, onları yaratan ham madde başlangıçtan potansiyel olarak vardı. Ve o potansiyelin içinde bunlar mümkündü olmaları. Ancak gün gelince keşfedildiler. O yüzden aslında doğa yasalarının tasarımı E, naturalizmin içinde bile büyük ölçüde kalındığı zaman bile aslında tasarımın inkar edilemeyecek şekilde e, karşımıza çıktığını gösterirler. Aslında birçok kimse yanıyor. Aslında Darwin'in kitaplarına Darwin'in bile bu şekilde bir tasarım kanıtına atıf yaptığı bölgeler var. Yani daha var. O yüzden e, doğa yasalarının tasarımı, tasarım kanıtına özel bir e, yeri olduğu, önemi olduğunu düşünüyorum.
Evet.